Semadan Gelen kanalımıza hoş geldiniz kıymetli gönül dostları. Bugün insanın kalbini karartan açgözlülüğün ve evlat nankörlüğünün en acı halini gözler önüne seren ibret dolu bir çöl hikayesiyle karşınızdayız. Lütfen başlamadan önce videomuzu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bize destek olmayı unutmayın. Dilerseniz katıl butonuyla da ailemize dahil olabilirsiniz. Şimdi gelin o kızgın çöllerde yaşananlara birlikte şahitlik edelim. Asırlar evvel, uçsuz bucaksız ve yakıcı Arap çöllerinin kıyısında birkaç hurma ağacının gölgesine sığınmış küçük bir vahada Salih isminde bilge bir adam yaşardı. Herkes ona Salih Ağa der, hürmet ederdi. Gençliğinde yıldızlara bakarak yolunu bulan, kumların fısıltısından fırtınanın gelişini anlayan, en zengin kervanların bile canlarını ve mallarını emanet ettiği efsanevi bir rehberdi. Lakin geçen yıllar, çölün güneşi gibi Salih Ağa'nın da gözlerinin ferini almış, onu zifiri bir karanlığa mahkum etmişti. Artık dünyayı ezberindeki yollarla, bastonunun çıkardığı tok sesle ve her şeyden öte, engin kalp gözüyle görüyordu. Salih Ağa'nın asıl imtihanı ise gözlerinin körlüğü değil, kalpleri dünya malına olan hırsla kör olmuş üç oğluydu. En büyükleri olan Kasım, babasının eski şöhretinin gölgesinde yaşamaktan bıkmış, bir an evvel her şeyin üzerine konma derdindeydi. Aklı ticarete değil kurnazlığa çalışır, kalbi merhametten çok tamahla atardı. Ortanca oğlu Davut, abisi Kasım'ın bir gölgesi gibiydi. Kendi başına karar almaktan aciz, abisinin her dediğini sorgusuz sualsiz kabul eden, zayıf iradeli bir adamdı. En küçükleri Yusuf ise babasının anlattığı eski çöl hikayeleriyle büyümüş, kalbinde bir parça merhamet ve şefkat tohumu kalmış olsa da, abilerinin baskısı altında o tohumu yeşertmeye bir türlü cesaret edemiyordu. Salih Ağa, evlatlarının bu halini sezdikçe kahroluyordu. Onların ocağın başında gizli gizli mirası konuştuklarını, babamız ölse de şu üç beş devesi bize kalsa dediklerini duyuyor, bu fısıltılar kör gözlerinden kalbine birer kor gibi damlıyordu. Onlara paradan, puldan daha değerli bir ders vermek, o taşlaşmış kalplerindeki imanı son bir kez sınamak için kaderini değiştirecek o son planını hazırladı. Bir akşam yemeğinden sonra üç oğlunu da yanına oturtarak o ağır ve bilge sesiyle konuşmaya başladı. "Evlatlarım, benim aslanlarım," dedi. Sesi hem yorgun hem de kararlıydı.
Bu fani dünyada yolun sonu göründü. Lakin ben ölmeden size dedelerimden bana kalan, benim de size bırakacağım büyük bir sırrı ve hazineyi açıklama vaktidir. Hazine kelimesini duyan üç kardeşin de duruşu değişti. Kasım'ın gözleri parladı, Davut yerinde doğruldu, Yusuf ise merakla babasına kulak kesildi. Salih Ağa sanki o anları görüyormuş gibi devam etti. Gençliğimde en güvendiğim kervanımla Yedi Kuyular denen mevkiden geçerken, cinlerin bile unuttuğu eski bir kuyunun dibine atalarımızdan kalma büyük bir hazineyi sakladım. İçindeki altınlar sizin yedi neslinize yeter. Lakin ben körüm, o yolu tek başıma bulamam. Beni o kuyuya götürmelisiniz. Size hazinenin yerini gösterdiğimde o benim size son hediyem olacak. Sonra hakkınızı aranızda adaletle paylaşırsınız. Bu sözler kardeşlerin kalbine bir ateş gibi düştü. Yıllardır bekledikleri an gelmişti. Hemen hazırlıklara giriştiler. Ertesi sabahın alacakaranlığında yanlarına birkaç gün yetecek kadar su ve yiyecek alıp, yaşlı ve kör babalarını da en yaşlı devenin üzerine bindirerek Kızıl Çöl'e doğru yola koyuldular. Yolculuk, çölün kendisi kadar acımasızdı. Gündüzleri güneş bir fırın gibi yakıyor, geceleri ise dondurucu bir ayaz tenlerini kesiyordu. Kasım, hırsından en önde, neredeyse koşar adımlarla ilerliyordu. Davut, her kum tepesinde durup, "Daha çok var mı baba?" diye sızlanıyor. Yusuf ise en arkadan, babasının devesinin yularını tutmuş, vicdanı ile abilerinin baskısı arasında gidip geliyordu. Salih Ağa ise mutlak bir sükunet içindeydi. Bazen durup havayı kokluyor, sağdaki tepenin ardında rüzgar daha sert eser, soldaki vadiye inelim diyor. Bazen de elindeki kumları ufalayarak, bu kum eski bir nehir yatağının kumudur, doğru yoldayız diyerek onlara rehberlik ediyordu. İkinci günün akşamında kamp kurdukları sırada Yusuf babasına, "Babacığım, bu kadar altını ne yapacağız ki? Vahamızdaki hayat bize yetmiyor muydu?" diye sordu. Kasım, kardeşinin bu sorusuna sert bir şekilde çıkıştı. "Sus Yusuf, sen sefaletten hoşnut olabilirsin ama biz değiliz. O altınlarla bu çölden kurtulup şehirlerde ağalar gibi yaşayacağız." Salih Ağa bu konuşmayı duymuş ama bir şey dememişti. Sadece içinden, eyvah ki en küçüğümün kalbindeki ışık bile sönmek üzere diye geçirdi.
Üçüncü günün ikindi vaktinde Salih Ağa'nın tarif ettiği o uğursuz ve terk edilmiş yere vardılar. Etrafta ne bir hayat belirtisi ne de bir yeşillik vardı. Sadece rüzgarın aşındırdığı kayaların ortasında ağzı neredeyse kumla dolmuş, karanlık ve derin bir kuyu duruyordu. "İşte geldik," dedi Salih Ağa devesinden inerken. "Benim size olan borcum bitmek, sizin de imtihanınız başlamak üzere. Hazine bu kuyunun dibinde. Şimdi beni yavaşça aşağıya salın." Oğulları tereddüt etmeden uzun urganı babalarının beline doladılar. Onu yavaşça kuyunun zifiri karanlığına indirirken Kasım Davut'a göz kırptı. Davut emri almış gibi başını salladı. Yusufsa olacakları anlamış, "Abi etmeyin, eylemeyin, bu bizim babamızdır," diye fısıldadı. Kasım, "Sus, yoksa seni de yanına atarım," diye tısladı ve babası kuyunun ortalarına geldiğinde belindeki keskin hançeri çıkardı. Yusuf'un yalvaran bakışlarına, Davut'un korkak tereddüdüne aldırmadan tek ve soğukkanlı bir hamleyle urganı kesti. Salih Ağa'nın o acı dolu "evlatlarım" feryadı, kuyunun duvarlarında birkaç kez yankılandıktan sonra yerini ölümcül bir sessizliğe bıraktı. Üç kardeş, bir anlık sessizliğin ardından sanki hiçbir şey olmamış gibi yeni bir urganla hırsla kuyuya inmeye başladılar. Saatlerce kuyunun dibindeki her bir taşı, her bir avuç kumu çılgınca aradılar. Lakin ne bir altın kese ne de bir mücevher parçası bulabildiler. Sadece babalarının bir kenarda hareketsiz yatan bedeninden başka hiçbir şey yoktu. Öfkeden deliye dönmüşlerdi. Birbirlerini suçlamaya, ittirip kakmaya başladılar. Onlar aşağıda birbirleriyle boğuşurken, yukarıda ilahi adalet işlemeye başlamıştı. Çıkan ani bir rüzgar, develeri ürkütmüş, su ve yiyecek dolu heybeleriyle birlikte develer, çölün derinliklerinde kaybolup gitmişlerdi. Kuyudan çıktıklarında bu acı gerçekle yüzleştiler. Artık ne bir hazineleri, ne babaları, ne de hayatta kalmalarını sağlayacak bir damla suları vardı. Hırsları onları cehennemin tam ortasında yapayalnız bırakmıştı. Kuyunun dibindeki Salih Ağa ise ölmemişti. Düşerken bacağı kırılmış, bir süre baygın kalmıştı. Kendine geldiğinde evlatlarının ihanetiyle yanan kalbini Rabbine açtı.
Allah'ım, dedi gözyaşları içinde, şahidim sensin. Ben onlara bereketin sırrını öğretmek istedim. Onlar sefaletin yolunu seçtiler. Hüküm senindir, takdir senindir. Bu duanın ardından gençliğinden bildiği o sırrı hatırladı. Kırık bacağının dayanılmaz acısına rağmen sürünerek kuyunun duvarındaki diğerlerinden farklı renkteki bir taşa ulaştı. O taşı babasının ona öğrettiği gibi üç kez içeri doğru bastırdı. Bir anda taşın arkasından önce bir sızıntı, sonra incecik, buz gibi ve berrak bir su akmaya başladı. İşte gerçek hazine buydu. Bu kuyu kör değil, sadece sırrı sabır ve bilgi olan bir hayat pınarıydı. Salih Ağa o suyla kana kana içti, abdest aldı ve Rabbine şükür secdesine kapandı. Aynı sıralarda Şam'a gitmekte olan büyük bir kervan, gizemli bir şekilde yollarını şaşırmış, rehberleri ne kadar uğraşsa da bilmedikleri bir yöne doğru ilerlemek zorunda kalmışlardı. Kervanın sahibi İdris Bey adında adil ve takva sahibi bir tüccardı. Tam suları tükenmek üzereyken uzakta o tek kuyuyu gördüler. İlahi bir güçle oraya çekildiklerini anlamışlardı. Kuyunun başına geldiklerinde dipten gelen o zayıf dua seslerini duydular ve hemen yaşlı adamı yukarı çektiler. Salih Ağa onlara başından geçenleri bir bir anlattığında kervandaki herkes gözyaşlarını tutamadı. İdris Bey, "Ey mübarek adam," dedi. "Senin evlatlarının hırsı onları kör etmiş ama senin kalp gözün ve Rabbine olan imanın sana hayat pınarını açmış. Senin yerin bizim yanımızdır." Salih Ağa'yı yanlarına alıp yola devam ettiler. Birkaç gün sonra çölde birbirlerinden birkaç metre aralıklarla susuzluktan ve pişmanlıktan can vermiş üç adamın cansız bedenleriyle karşılaştılar. Üzerlerinde çölün acımasız rüzgarı esiyordu. Salih Ağa o manzaraya bakmadı. Sadece gözlerini kapatıp hesap günü çetindir diye fısıldadı. O, geri kalan ömrünü o iyi kalpli tüccarın yanında bilge bir insan olarak huzur içinde geçirdi. Evet kıymetli izleyenlerimiz, bu ibretlik hikaye, açgözlülüğün ve hırsın, insanın kalbini nasıl kör ettiğini ve onu en acı sona nasıl sürüklediğini göstermektedir. Asıl zenginlik, altın keselerinde değil, kanaat eden bir kalpte ve Rabbine teslim olan bir ruhtadır. Rabbim bizleri nankör evlat olmaktan ve kalbi hırsla kararmışlardan olmaktan muhafaza eylesin. Bir sonraki hikayemizde buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun.